20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 299 lira. Şafır 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 12 parça çay bardağı takımı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 275 lira. Gümüş renkli ve zirkon taşlı kolye, küpe ve yüzük seti, toplam 55 lira. Lastikli halı örtüsü, 150'ye 230 santim ölçülerinde, 399 lira. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, 95 lira. Mermer desenli ve kırılmaz camlı, üçlü zigon sehpa ve orta sehpa seti, 1099 lira. 6 parça granit omlet sahan seti, toplam 320 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Sünger yatak, 80'ye 200 santim ölçülerinde, 335 lira. Yün örgülü 6 adet pamuklu patik, toplam 80 lira. Kek fanusu, 24 santim boyutunda, 60 lira. Granit sarma tenceresi, 26 santim boyutunda, 180 lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 350 lira. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. 3 adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, her biri 13 litre kapasiteli, toplam 180 lira. Arzum midi fırın, 35 litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, 1799 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Yedili porselen kapaklı kahvaltılık, 180 lira. Aile bornoz seti, toplam 320 lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 4 adet el ve yüz havlu seti, toplam 175 lira fiyatı. İzolasyonlu piknik çantası, 160 lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Pembe saksıda mini orkide, 240 lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Bayan pandoz, 36 ile 41 numara aralığında bulunmakta, 200 lira fiyatı. Emsan 7 parça granit tencere seti, arkadaşlar içerisinde 1 adet tencere, 1 adet tava, 1 adet karnıyarık tenceresi ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 699 lira. Kili banyo paspas seti, toplam 55 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Emsan balık tavası, 32 santim boyutunda, 90 lira. Ahşap desenli ve çizgili, beşli banyo seti, toplam 140 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Turuncu orkide, 75 santim boyutunda, 180 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. İki katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 450 lira fiyatı. Fırın seti, içerisinde 2 adet büyük tencere tutacağı ve çift fırın eldiveni bulunmakta, toplam 80 lira. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 600 lira fiyatı. Pamuklu ve çift kişilik nevresim seti, 180 lira fiyatı. 18 parça desenli porselen yemek takımı, 685 lira. Kolay ütülenir ve çift kişilik çarşaf, 230 lira. Cam tatlı ve kek tabakları, 6 tanesi toplam 175 lira. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 179 lira fiyatı. 18 parça desenli porselen yemek takımı, 685. Kaymaz tabanlı modern halı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 310 lira. Desenli ikili tepsi, 60 lira fiyatı. Ahşap pizza tahtası, 28 santim boyutunda, 20 lira. Emsan 4 parça tencere seti, 530 lira fiyatı arkadaşlar. Döküm ızgara tava, 25 santim boyutunda, 350 lira. Karaca 8 parça çelik tencere seti, toplam 850 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. Desenli altılı pasta tabak seti, her biri 20 santim boyutunda, toplam 120 lira.
Metal standlı 21'li baharat takımı, 400 lira fiyatı. 7 parça cam tatlı kek takımı, arkadaşlar içerisinde 1 adet ayaktaki kek standı ve 6 adet pasta tabağı bulunmakta, toplam 265 lira. 32 parça 6 kişilik porselen kahvaltı servis takımı, toplam 999 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 399 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Porselen tencere, 260 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, 120'ye 180 santim ölçülerinde, 160 lira. Çerezlik kaseler, tanesi 60 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 85 lira. Tek kişilik nevresim takımı, 160 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. Masa örtüsü, 140'a 140 santim ölçülerinde, 35 lira. Açılabilir yemek ve mutfak masası takımı, içerisinde 6 adet sandalye bulunmakta, toplam 2500 lira. Üçlü doğrayıcı satır seti, toplam 275 lira fiyatı. Karacabade ikili kesme tahtası seti, toplam 135 lira. Mavi kapşonlu kışlık tunik, 270 lira fiyatı. 7 parça banyo seti, toplam 349 lira fiyatı. Dekorlu 12 parça çay bardağı takımı seti, toplam 95 lira. Ahşap altılı yumurtalık, 35 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Sufle ve fırın kabı, 12 santim boyutunda, tanesi 15 lira. Altılı el ve yüz havlu seti, toplam 199 lira. Çift kişilik saten nevresim takımı, 460 lira fiyatı. Farklı renk ve desen seçenekleri ile masa örtüsü, 120 lira fiyatı. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık, 75 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam 60 lira. 3 adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, her biri 13 litre kapasiteli, toplam 180 lira. İkili yataklı kanepe, 2400 lira fiyatı.
Çift kişilik lastikli çarşaf takımı, 80 lira. Metal standlı 7 parça baharat takımı, 199 lira. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, 360 lira fiyatı. Emsan krep tavası, 26 santim boyutunda, 215 lira. 20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 399 lira. Emsan Nostalji emaye kızartma tenceresi, 24 santim boyutunda, 260 lira fiyatı. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam 199 lira. Altılı cam ayaklı yaldızlı şekerlik, lokumluk sunumluk seti, 110 lira. Pamuklu ve bilyeli banyo terliği, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 50 lira. Karaca düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 759 fiyatı. Bakarlı ayak havlusu, 50'ye 70 santim ölçülerinde, 30 lira. Emsan balık tavası, 32 santim boyutunda, 90 lira. Elektrikli kavurma sacı, 2 yıl garantili, 380 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, toplam 900 lira. Dalga desenli tül stor perde, 100 x 200 santim ölçülerinde, 90 lira. Yedili porselen baharatlık, 100 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 9 parça kahvaltı seti, toplam 199 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Farklı renk ve desen seçenekleri ile ipek eşarp, 80 lira fiyatı. Dörtlü çerezlik kase takımı, toplam 120 lira. Farklı renklerde 12'li bez havlu seti, toplam 60 lira fiyatı. Mutfak masası, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 620 lira. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam 30 lira. Mutfak yemek cımbızı, 35 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Döküm kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. Atılı cam ayaklı kahve yanı bardak seti, toplam 60 lira fiyatı. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, 280 lira. Ortopedik yatak, 90'a 190 santim ölçülerinde, 410 lira. 30 parça 6 kişilik kahvaltı takımı, toplam 1100 lira fiyatı. Porselen sütlük, tanesi 50 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. Üçlü kadın ev terliği seti, toplam 90 lira. Karaca Zümrüt 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1299 lira. Dekoratif aynalı duvar saati, 120 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Beşli desenli mavi kadın çorap seti, toplam 40 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 180 lira fiyatı. Karaca Zümrüt 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1850 lira. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, 360 lira fiyatı. Altılı servis sunum tabak seti, toplam 250 lira. Kartopu yumurcak el örgü iplikleri, 25 lira fiyatı. Dikdörtgen baskılı siyah tepsi, 45 lira fiyatı. 7 parça porselen baharat takımı, 210 lira fiyatı. 49 parça kahvaltı takımı, toplam 1450 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Dörtlü etiketli deterjanı saklama kapları, arkadaşlar her biri 6 litre kapasiteli, toplam 110 lira. Meyir 8 parça çelik tencere seti, 699 lira. Emsan markasına ait 18 parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam 260 lira.